yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş saat bir, öğlen bir. Hava sıcaklığı yirmi derece civarında. Şöyle dağları göstereyim. Dağlarda hemen hemen hiç kar yok. Birazcık demir kazığın orada var. Geçen de biraz yağdı. Demir kazık böyle. Şurada bu adamlar ne yapıyorlar acaba? Onu da merak ediyorum. Gezinsinler bakalım biraz. Evet. Kayısı bahçesinin üst tarafındayız. Ee, doğu tarafı oluyor burası. Kayısı bahçesini dokuzuyla sürdürüyoruz şimdi. Önce bir doğu batı yönünde gitti. Şimdi güney kuzey kuzey güney yönünde gidiyor eleman. Allah Allah, bu adamlar ne yapıyorlar orada? Şeye, havuza böyle kendim yapmıştım daha önce. Girilmez şeyi. Şimdi de daha profesyonel bir şekilde yaptık, yaptırdık. Ama böyle yaptırdık. Daha öncekiler şu şekildeydi. Bunlar soluyor güneşten. Dur bakalım bu ne kadar dayanacak güneşe. Allah korusun, havuzun derinliği altı metre falan normalde. Ama şu anda üç metre su var içinde. Giren çıkamıyor. Yani çıkamaz. İp falan da atmadık kenarlara. Aslında atsak diye düşündük ama bir türlü şey yapamadık. İnşallah bir ip falan atabilirsek. Havuzda durumlar böyle. Kayısılar yapraklarını tamamen dökük gibi bir şey. Çok az kalmış. Tek tük bazılarında. Gözüküyor mu? Şuradan bir bakayım. Heh. Kirazlar da aynı şekilde ama cevizler niyeyse e, köyün içindeki büyük ceviz ağaçları dökmüş tamamen de bizim buradaki fidanlar artık cinsi değişik olduğundan mı, fidan olduğundan mı ya da başka bir şeyden bilmiyorum. Hala yeşil yaprak olanlar yoğun. Onu da buraya not olarak düşeyim. Buraya bir e, otla mücadele için Sürdürüyor. Sürdürdükçe her sene ot artıyor. Önümüzdeki sene ot ilacımı atacağız. Özellikle kirazın içinde dikenli otlar var. Yoksa başka bir şey mi yapacağız bilmiyorum. Bir fi falan eksek mi diye düşündüm. O da nasıl olur onu da bilmiyorum. Aslında denemek lazım ama tohumunu bulamadım. Tohumunu bulursam belli kısımlarına fi ekip otla mücadele yapmaya çalışacağız. Ne diyorlar ona? Ee, yeşil malçlama yapacağız. İçine buğday, arpa karıştırıyorlarmış. Onu da bir denemeyi düşünüyorum ama tohumunu bulamadım. Tohumunu bulunca inşallah o işi de yapacağım. Kayısı bahçesinde durumlar böyle.